Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere Trendyol'dan bedava bir şekilde on T L nasıl kazanılır bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Trendyol uygulamasına girdik. Öncelikle Trendyol uygulamasını indiriyoruz. İndirdikten sonra hesabım kısmına giriyoruz. Eğer bir hesabınız varsa hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Hesabınız yoksa bir tane ücretsiz bir şekilde hesap oluşturuyorsunuz. Oluşturduktan sonra şurada Trendyol cüzdan kısmı var gördüğünüz gibi. Bu Trendyol cüzdan kısmına giriyoruz. Gir-, girdikten sonra arkadaşlar sizin burada sıfır T L'niz olacaktır. Ne yapacağız şimdi burada, hemen onu göstereyim. İlk önce arkadaşlar yapmanız gerek-, yapmamız gereken şuradaki diğer kısmına gelip şu, şurada diğer yazıyor. Buraya basıyoruz ve buraya on yazıyoruz. on T L. Sonra arkadaşlar, e, Trendyol cüzdanın hesabınıza on T L para gönderiyorsunuz. Şuradaki kart yükleme kısmından gördüğünüz gibi burada kart numaranızı falan yazıyorsunuz ve on T L gönderiyorsunuz. Ben gönderdim on T L. Gördüğünüz gibi şurada en üstte yükleme yazıyor gördüğünüz gibi biraz önce. on T L hesabıma yükledim ve on T L yüklenince arkadaşlar bana on T L'de hediye verdi gördüğünüz gibi. Toplam yirmi T L param var. Bu bir lira da benim eski, eski kalan bakiyem ondan. Yani toplam yirmi T L para kazanmış oluyorsunuz. Şimdi bu on T L'yi yüklediniz. Geri bu on T L'yi de nasıl çekeceğiz? Hemen onu da göstereyim. Zaten şurada da her şey açık açık yazıyor. on sekiz Ekim iki bin yirmi üçü beş gece, yani üç, üçte yaklaşık bir otuz kırk dakika önce on T L'yi yükledim. Ve on T L'de kendisi bedava bir şekilde verdi. Sonra yapmamız gereken şuradan kartıma geri yükle diyoruz. Ve buraya on T L yazıyoruz. Yazdıktan sonra arkadaşlar buradan devam et diyoruz. Sonra arkadaşlar buradan kartın, işte kartınız falan çıkıyor. on T L geri yüklenecektir diyor. Buradan onayla diyoruz. Sonra böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kısımdan yapmamız gereken hiçbir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi geri ödeme talebini aldık diye mesaj geliyor. Buraya kimlik bilgisi falan vermiyorsunuz. Geri şöyle geldiğimizde bu kadar, yani oraya bir şey yazmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi eksi on T L oldu. Ee, kalan on bir T L'de on lira da bize kalmış oluyor ve bu şekilde bedava bir şekilde on T L'yi kazanmış olduk. Gördüğünüz gibi mesajlar burada geri ödeme talebini aldık diye bu on T L'niz arkadaşlar banka hesabınıza gönderiliyor. Evet, videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Anlamadığınız bir şey varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.